Puh. Çığlık, sen sigara mı içiyorsun?
Babama söyleme, istediğin her şeyi yaparım.
İstediğim her şeyi mi? Ne olabilir? iPhone. E bunda Brawl Stars yok. Brawl Stars yükle. Salıncak. Oley! BMX bisiklet. Aferin, böyle köle ol. Olmadı ya. Masaj. Oh. Azıcık sağa kay. Ha? Çok güzel oluyor ha. Sırtında beni taşı. Haydi haydi. Da, da. Haydi aslanım, yaparsın. Da. Aa, çişim geldi çığlık.
Gel avucuma işe toprak.
Neyse, tuvalete gideyim.